Bunları böyle bir herifle ne yapacak? Ben merak ediyorum. Bak şimdi kavga çıkarıyor.
Bütün dünya merak ediyor şimdi.
Bakanların işine karışıyormuş. Hödüğünde biri. Ya yani.
Bütün dünya merak ediyor. Göreceğiz ne olacağını ama işte ben o atamalara çok e, yani geri alamıyorum.
Evet yani. Evet. Dışişleri Bakanı nedir bu herifin yani? Şimdi oradaki o karavanın altına.
Rubio fena değil.
Ha?
Yine Rubio şey oldu. Hani iyi, o biraz mantıklı bir tipti, magacılardan değil.
Evet öyle mi?
Daha mantıklı, siyaset tecrübesi olan bir tip. Hani ona olumlu diyorlar falan. Şimdi bir yirmi Ocak'ta gelsin bakalım ee, ne olacak. Burada en bekleyen İran tabii bunu. Şimdi ne yapacak bu acaba? E, bize yeniden yaptırım gelecek mi falan diye.
İran'ın kendi ne yapacak o da ayrı bir şey.
İran bitik. İran bütün bu Orta Doğu orası burası diyorsa bütün savunma stratejisini değiştirmesi lazım. Çünkü İran'ın savunma stratejisini, doktrinini değiştirmesi lazım.
Nedir?
Çünkü İran'ın bizim bir anladığın gibi bir ordusu yok. Yani hava kuvvetleri yok. Eski Şah zamanında Amerikalılardan kalmış uçaklar var. Uçağı yok adamların. Hmm. Kendi milli uçaklarını yapacaklarını hep iddia ediyor. Olmadı, çıkmadı. Ruslar bize Sukhoi satacak diyorlar. Onları bir türlü Ruslar görmedik falan. Doğru düzgün deniz kuvvetleri de yok. Onun için ne var? Bunlar hep işte Hamas gibi, Hizbullah gibi grupları finanse ediyor onun yerine. Çevresinde bir şey oluşturuyor kendisine. Kendine bir güvenlik kalkanı oluşturmuş. Ee, bu tip grupları e, şey yaparak, besleyerek bunları bir milis güç gibi kullanıyor. Etrafındaki ülkelerin siyasetine ağırlığını koymaya çalışıyor.
Hmm.
Irak'ta da öyle, işte Lübnan'da da öyle hakeza falan. E şimdi ne oldu? Aslında İsrail bunun savunma şeyini yıktı, doktrinini yıktı.
Evet.
Hamas'ı yerle bir etti, Hizbullah'ı yerle bir etti. Şimdi İran'ın kendisine yeni bir doktrin kurması lazım. Bunu nasıl yapacak? Ruslarla nasıl yapacak? Ruslar bitik. Şimdi bizimkiler atıyor, tutuyor. Batı öyle çöktü, böyle çöktü. Tamam, peki karşısında yani bir şey olacaksa global konfrontasyon, biri bu ucun bir ucunda Çin yoksa başka bir şey yok şu anda ortada. Yani İran mesela İsrail'i öyle vuracak, böyle vuracak.
Yani Çin'le mi devam edeceksin?
Ya neyi vuracak? Elindeki balistik füze sayısı belli. Ekonomisi belli. Yani İran riyali yerlerde. Enflasyon uçmuş gitmiş. Neye neyi vuracak? Adamın ne ekonomisi var, ne hava gücü var, ne doğru düzgün deniz gücü var adamın. Yani Basra Körfezi'nde hepi topu yapabildiği hocam o küçük şeyleri, çok küçük küçük şeyleri ne derler ona, deniz vassallarını intihar şeysi gibi kullanmak, kamikaze gibi kullanmak. Bu böyle bir savunma stratejisi var adamın. Şimdi aslında burada sıkışan bu. Onun içinde İşte Arap dünyası sessiz, Allah'ım neler oluyor? Arap dünyası bundan sessiz abicim, bunu anlatamadık. Çünkü Arap dünyası, Arap dünyası e, İran'ın bu bölgede böyle ağırlığını koyması, e, kendine göre rejim dizayn etmesini istemiyordu Araplar.
Araplar İsrail'i sevmez mi bilmem ama Filistinlileri hiç sevmezler. Hiç sevmezler. Ha.
Dolayısıyla da uzaktan izliyorlar. Heh diyorlar, İran'ın beli kırılıyor, bizim de işimize geliyor.
Ha. Ne?
Beli kırılıyor.
İran'ın beli kırılıyor diyorlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Körfez Arapları, Suudi Arabistan bunu böyle izliyor. Şu anda bu olanlar maalesef Bin Selman'ın işine de geliyor. Tabii ki sonuçta kendi kamuoyunda bir e, insanlar hani Anti-İsrail sentiment de var. Ve tabii ki bir tepki de var.
Evet.
O tepki olduğu için işte geçen hafta katıldığı bir toplantıda ya dedi burada bir, bir soykırım falan.
Söyledin.
Ama birebir görüşmelerinde bunu Bob Woodward, Woodward yazdı, The War diye bir kitap yazdı en son. Orada şey demiş adam Amerikalılara. Ya benim umurumda değil Filistin'de ne oldu.
Evet.
Diyor ki bunu bitir diyor. Yani herkesin istediği şu anda şu. Ne tamam. Anladık, vurdun, Hizbullah'ı da vurdun, bitirdin, Hamas'ı da bitirdin, tamam. Artık bu konu kapansın Orta Doğu'da. Bu kapansın. Biz önümüze bakalım. Biraz zaman geçsin. Bu ticaret anlaşmaları imzalansın falan. Herkes önüne baksın.
Herkes kardeş kardeş olsun ama işte o olmuyor.
Onu bekliyor herkes.